Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sharpie'nin bana göndermiş olduğu bu e, kalemleri inceleyeceğiz. E, çok uzatmak istemiyorum çünkü videoda çok uzun olsun istemiyorum. Hemen incelemeye başlayalım. İlk olarak Sharpie S-Note'dan başlamak istiyorum. E, on ikili bir set gönderdiler bana bu şekilde. Bende de olduğu için ve ben olanları açmayacağım paketini. O yüzden bende olanları göstereceğim size. Bunları hemen kenara alıyorum. Ee, bakalım birlikte. Ben Sharpie S-Note'ları seviyorum çünkü kalemlikte fazla yer kaplamıyorlar. Hem kullanışlılar hem de e, uygun fiyatlılar. E, Sharpie S-Note'un özelliği şu arkadaşlar. E, ucu kesik uçlu olduğu için e, yazılarınızı hem kalın çizgilerle kullanabiliyorsunuz hem de ince bir şekilde de yazım uygulayabiliyorsunuz. E, birlikte renklerine bakalım. Renkleri bu şekilde. Ben yazıların üzerine nasıl gözük, e, gözüktüğünü göstermek istediğim için bu şekilde bir yazım şey uyguladım. Burada da kalemin ince halindeki yazı şekli ve kalın halini göstermek istedim. Biraz hızlı yazdığım için e, çok kötü yazdım. Orasına bakmayın siz. Bu şekilde ben bayağı seviyorum bu kalemleri. Severek de kullanıyorum. Yeni bir set göndermelerine çok mutlu oldum. Çünkü kullanmayı çok seviyorum. Şöyle kalemleri size yakından göstereyim. Allah düştü. Oo, bayağı düştü şu an yere. Neyse. E, bu kalemler böyle. Evet arkadaşlar, sıradaki kalemimiz ise Sharpie akrilik yuvarlak uçlu markör. Hemen ucunu göstereyim size. Bu şekilde. Böyle sulu bir yapısı var arkadaşlar bunun. Bu beşli bir seti. Hemen renklerini yukarıdan şöyle size göstereyim. Bu şekilde. Bir de ikili bir seti var aynı kalemin. İkili setinde ise beyaz ve siyahı var. Bunlar da yine aynı kalem, sadece setleri farklı. Şimdi renklerine bakalım birlikte. Renkleri böyle arkadaşlar. Şimdi birkaç özelliğinden bahsedeyim size. Sharpie akrilik markörler birçok yüzeyde kullanılabiliyor. Cam, plastik, e, kumaş, deri, e, bu tür yüzeylerde kullanılabiliyor. Ve e, kullanılan renkler birbirlerine asla karışmıyor. Bir diğer özelliği ise arkadaşlar, mesela markör olmasına rağmen kağıdın arkasına asla geçirmiyor. Hatta size şöyle göstereyim. Çok fazla ışık olduğu için tabii ki gölgesi gözüküyor ama e, diğer kağıtlarda da denedim ben, asla arkasına geçirmiyor. Yani markör olmasına rağmen. Diğer markörler biliyorsunuz e, bayağı arkaya geçiriyor. Hatta diğer sayfaya bile geçiyor. Bu sadece hafif bir gölgesi gözüküyor. Bir diğer özelliği ise de mesela atıyorum beyazın beyaz üzerinde gözükmesi. Yani zemine göre renkleri asla değişmiyor, rahatlıkla gözükebiliyor. Evet, Sharpie yuvarlak uçlu markörler bu şekilde. Şimdi diğer alternatifine geçelim. Yuvarlak uçlu markörlerle aynı özellikleri taşıyan ama uçlarının farklı olduğu bir kalem daha.
Bunlar ise bunlar ise Sharpie akrilik markörlerden e, fırça uçlu kalemler. Bunlar yine e, aynı özellikleri taşıyor. Diğer markörlere söylediğim bütün özellikler bunlar için de geçerli. Tek farkı onların yuvarlak uçlu olması, bunun ise fırça uçlu olması. Hemen bunların da rengine bakalım. Bunların rengi ise bu şekilde. Hemen e, bir de birlikte bir yazım yazalım. Kalemler akrilik olduğu için böyle sulu bir yapısı var. Bakın şöyle göstereyim size. Çok iyi yapamadım ama şu an böyle. Şu an sulu bir yapısı var. Bir süre sonra kuruyacak ve bu hale alacak. Şu an ellediğim için elime geçiyor. Bir süre sonra kuruyor arkadaşlar ve asla hiçbir yere geçmiyor. Arkaya da bu kadar geçiriyor. Yani şöyle bir diğer e, marker kalemler biliyorsunuz ki bayağı arkaya geçirmesine rağmen bunlar hem akrilik hem de marker olmalarına rağmen çok az arkaya geçiriyor arkadaşlar. Neredeyse yok denecek kadar az. Ben bu kalemlere tek kelimeyle bayıldım. Peki siz ne kadar beğendiniz? Eğer siz de bu kalemlere ulaşmak istiyorsanız açıklama kısmındaki linke bakabilirsiniz. O linki e, yorumların sabitlenmiş bölümüne de koyacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Sizin buradaki en çok beğendiğiniz kalem hangisi oldu? Bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımı arkadaşlarınıza gönderip e, önermeyi de unutmayın. E, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Her yeni video koyduğumda size direkt saniyesinde bildirim geliyor. E, umarım hoşunuza gitmiştir ve işinize yaramıştır. Okul açılmasına yakın kalem arayanlar için güzel bir alternatif olmuştur umarım. Başka içeriklerde, başka güzel, başka hoş videolarda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.